iki yüz altmış birinci Mektûb. Bu mektup Seyyid Mir Muhammed Numan kuddise sirruh hazretlerine yazılmıştır. Namazın kıymetini ve namaza mahsus kemâlâtı bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamd ederim. Onun sevgili peygamberi Muhammed aleyhisselama selatü selam eder ve sizlere dua ederim. Sevgili kardeşim, Allahü Teala seni hakiki rütbelere yükseltsin. Bilmelisin ki namaz İslam'ın beş şartından, dinin beş esasından ikincisidir. Bütün ibadetleri kendisinde toplamıştır. İslam'ın beşte bir parçası ise de bu toplayıcılığından dolayı yalnız başına Müslümanlık demek olmuştur. İnsanı Allahü Teala'nın sevgisine kavuşturacak işlerin birincisi olmuştur. Alemlerin efendisi ve peygamberlerin aleyhi ve aleyhimüsselâtü vesselam en üstünü olana Miraç gecesi cennette nasip olan rü'yet şerefi dünyaya indikten sonra dünyanın haline uygun olarak kendisine yalnız namazda müyesser olmuştur. Bunun içindir ki namaz müminlerin miracıdır buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte insanın Allahü Teala'ya en yakın olması namazdadır buyurmuştur. Onun yolunda tam izinde giden büyüklere o rüyet devletinden bu dünyada büyük pay namazda olmaktadır. Evet, bu dünyada Allahü Teala'yı görmek mümkün değildir. Dünya buna elverişli değildir. Fakat ona tabi olan büyüklere namaz kılarken rüyetten bir şeyler nasip olmaktadır. Namaz kılmayı emr buyurmasaydı maksadın, gayenin güzel yüzünden perdeyi kim kaldırırdı? Aşıklar maşuku nasıl bulurdu? Namaz üzüntülü ruhlara lezzet vericidir. Namaz hastaların rahat vericisidir. Ruhun gıdası namazdır. Kalbin şifası namazdır. Ey Bilal, beni ferahlandır diye ezan okumasını emir buyuran hadis-i şerif bunu göstermekte. Namaz kalbimin neşesi, gözümün bebeğidir. Hadis-i şerifi bu arzuya işaret etmektedir. Zevkler, vecdler, bilgiler, marifetler ve makamlar, nurlar ve renkler, kalpteki telvinler ve temkinler, anlaşılan ve anlaşılamayan tecelliler, sıfatlı ve sıfatsız zuhurlardan hangisi namaz dışında hasıl olursa ve namazın hakikatinden bir şey anlaşılamazsa, bu hasıl olanlar hep zilden, aksten ve suretten meydana gelmiştir. Belki de vehm ve hayalden başka bir şey değildir.
Namazın hakikatini anlamış olan bir kâmil namaza durunca sanki bu dünyadan çıkıp ahiret hayatına girer ve ahirete mahsus olan nimetlerden bir şeylere kavuşur. Araya aks, hayal karışmaksızın asıldan haz ve pay alır. Çünkü dünyadaki bütün kemalat, nimetler zilden, suret ve görünüşten hasıl olmaktadır. Zıl, görünüş arada olmadan doğruca asıldan hasıl olmak ahirete mahsustur. Dünyada asıldan alabilmek için miraç lazımdır. Bu miraç müminin namazıdır. Bu nimet yalnız bu ümmete mahsustur. Peygamberlerine tabi olmak sayesinde buna kavuşurlar. Çünkü bunların peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi, Recep-i Şerif'in yirmi yedinci kandil gecesi dünyadan çıkıp ahirete gitti. Cennete girdi ve rü'yet devletiyle şereflendi. Ya Rabbi, sen o büyük peygambere sallallahu aleyhi ve sellem bizim tarafımızdan onun büyüklüğüne yakışan iyilikleri ihsan eyle. Bütün peygamberlere de ala nebiyyina ve aleyhimüsselavatü ve teslimat hayırlar, iyilikler ver ki onlar insanları seni tanımaya ve rızana kavuşmaya çağırmış ve beğendiğin yolu göstermişlerdir. Tasavvuf yolunda bulunanların birçoğu kendilerine namazın hakikati bildirilmediği ve ona mahsus kemalat tanıtılmadığı için dertlerinin ilacını başka şeylerde aradı. Maksatlarına kavuşmak için başka şeylere sarıldı. Hatta bunlardan bazısı namazı bu yolun dışında maksatla ilgisiz sandı. Orucu namazdan üstün bildi. Fütuhat kitabının sahibi Muhyiddin Arabi kuddise sirruh dedi ki: oruç yiyip içmeyi bırakmak olduğu için Allahü Teala'nın sıfatlarıyla sıfatlanmak ona yaklaşmaktır. Namazsa başkalaşmak, uzaklaşmak, ibadet edici ve ibadet edilen ayrılığını kurmaktır. Bu sözde görüldüğü gibi tevhid-i vücudi meselesinden doğmaktadır. Bu mesele ise aşk-ı ilahi sarhoşluğunun bir tezahürüdür. Namazın hakikatini anlayamayanlardan birçoğu ızdıraplarını teskin ve ruhlarını ferahlandırmayı sima ve namede, yani musikide vecde gelmekte, kendinden geçmekte aradı. Maksadı, maşuku musiki perdelerinin arkasında sandı. Bunun için raksa, dansa sarıldılar. Halbuki Allahü Teala haramda şifa tesiri yaratmamıştır hadis-i şerifini işitmişlerdi.
Evet, boğulmak üzere olan bir acemi yüzücü her otada sarılır. Bir şeyin aşkı aşıkı sağır eder ve kör eder. Bunlara eğer namazın kemalatından bir şey tattırılmış olsaydı, sima ve nameyi ağızlarına almaz, vecde gelmeyi hatırlarına bile getirmezlerdi. Farisi Mısra tercümesi. Doğru yolu göremeyince çöle saptılar. Ey kardeşim! Namazla musiki arasında ne kadar uzaklık varsa, namazdan hasıl olan kemalatla musikiden hasıl olan teessür de birbirinden o kadar uzaktır. Aklı olan bu kadar işaretten çok şey anlar. Bu öyle bir üstünlüktür ki Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem bin sene sonra meydana çıkıyor. Öyle bir sondur ki baş tarafa benzemektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat belki de bunun için başlangıcı mı daha iyidir yoksa sonu mu buyurdu da başlangıcı mı daha iyidir yoksa ortası mı buyurmadı. Demek ki sonra gelenlerin öndekilere daha çok benzediğini görerek şüphelendi de böyle buyurdu. Diğer bir hadis-i şerifte bu ümmetin en faydalıları önce ve sonunda gelenlerdir. İkisinin arası bulanıktır buyurdu. Evet, bu ümmetin sonuncuları arasında baştakilere çok benzeyenler olacaktır. Fakat adetleri azdır. Hatta pek azdır. Ortadakilerde o kadar benzeyiş yok ise de miktarları çoktur. Hem de pek çoktur. Fakat sondakilerin az oluşu kıymetlerini daha da arttırmış, öndekilere daha yaklaştırmıştır. Peygamberimiz aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimat buyurdu ki, İslam dini garip başladı. Sonu da böyle garip olacaktır. Bu gariplere müjdeler olsun. Bu ümmetin sonu Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından bin sene sonra, yani ikinci binle, yani bin on bir Hicri senesinde başlamıştır. Çünkü bin sene geçmesiyle insanlarda büyük değişiklik ve eşyada kuvvetli tebeddül olur. Allahü Teala bu dini kıyamete kadar değiştirmeyeceği, din düşmanlarının çalışmalarına rağmen bozulmaktan koruyacağı için ilk zamanda gelenlerin tazelikleri, kuvvetleri sondakilerde de görülmekte ve böylece ikinci bin başında İslamiyetini kuvvetlendirmektedir.
Bu sözümüzü ispat için kuvvetli şahit olarak İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ile Hazreti Mehdi'yi rahmetullahi teala aleyh gösteririz. Farisi Beyt tercümesi. Ruhül Kuds'ün feyzine eğer kavuşursan, Mesih'in yaptıkları senden de meydana gelir. Ey kardeşim! Bugün bu sözler çok kimselere ağır gelir. Akıllarına uygun gelmez. Fakat bilgileri, marifetleri insaf ile ölçerlerse ve İslamiyetle karşılaştırırlarsa, İslamiyete hangisinin daha çok tazim ve hürmet ettiğini görüp kabul ederler. Bu fakir kaddesallahu teala sırrehül aziz bütün kitaplarımda ve mektuplarımda tarikatin ve hakikatin İslamiyete hizmet ettiklerini ve peygamberliğin evliyalıktan yüksek olduğunu, bir peygamberin vilayetinin bile kendi nübüvvetinden aşağı olduğunu yazdım. Vilayet derecelerinin peygamberlik kemâlâtı yanında hiç olduğunu, büyük bir denize nazaran bir damla kadar bile edemeyeceğini ve bunun gibi daha birçok şeyler bildirdim. Hele oğluma gönderdiğim mektupta Muhammed Sadık'a yazdıkları bundan önceki iki yüz altmışıncı mektuptur. Tasavvufu nasıl anlattığımı görürlerse insafa gelirler. Bunları söylemekten maksadım Cenab-ı Hakk'ın nimetini göstermek ve gençleri teşvik içindir. Yoksa haşa ki kendimi başkalarından üstün göstermek için değildir. Kendini Frenk kâfirlerinden daha üstün bilen bir kimsenin Allahü Teala'yı tanıması haramdır. Ya din büyüklerinden üstün görenin hali ne olur? Farisi Beytler tercümesi. Beni sultan tutup kaldırsa topraktan, yakışır başımı yüksek görsem göklerden. Ben o toprağım ki nisan bulutu acıyıp üzerime serper bereketli yağmuru. Yüzlerle dile malik olsa eğer vücudum, lütfünün şükrünü nasıl yapabilirim? Bu mektubu okuyunca içinizde namazın hakikatini öğrenmek ve ona mahsus kemalattan birkaçına kavuşmak arzusu uyanır ve bu arzu sizi rahatsız edecek kadar çoğalırsa, istihareler yaptıktan sonra bu tarafa gelip ömrünüzün bir parçasını da namazı öğrenmek için harcediniz. İnsanlara doğru yolu, saadet-i ebediyye caddesini gösteren ancak Allahü Teala'dır. Doğru yolda yürüyenlere ve Muhammed Mustafa'ya aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimat tabi olmakla şereflenen bahtiyarlara Allahü Teala selamet versin.